Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Ben keyfinizin kahyalarından Yasemin. Hoş bulduk efendim. O zaman ben de diğer kahya Tolga. Gaslight konuşmaya geldik bugün buraya. Evet, doğru. <laughs> Zınk diye konuya girmem gerekirse. Duygusal ya, manipülasyon gibi yani. Evet ama ismi yeni koymuşlar. <laughs> ben hatta Ama is bir isim gelmiş diye konu oldu. Ben hatta böyle bir Olay de Olay hep pazarlama hocam. Tabii ya. Ben hep bu çukura düşüyorum. Ha <laughs> gaslight ne diyorum sonra bölüm çekiyorum filan. <laughs> <Değil gülüyor> mi? <gülüyor> tabii canım. E, hakikaten önemli bir konu tekrardan e, böyle güzel bir paketlediler mevzuya, ortaya çıkardılar filan. Bütün böyle narsist düşmanları herkes ayaklandı e, bu Hı. şeyle. Yani bugün konuşacağız e, bize yapıldığını nasıl anlayabiliriz diye. Biz yapıyor muyuz acaba? Ben şahsen kendim ha. yaparken çok yakaladım. Onun için böyle çok laf edebiliyoruz başkaları bize yapıyor diyor ama acaba biz de yapabiliyor muyuz gibi. Bu aslında ben şuna hayret ediyorum biliyor musun Yasemin? Bu yeni çağda olan bir şey. İnsanlar bir şekilde çok eski kavramların özellikle insan duyguları ve ile ilgili çok eski kavramları reddedip bir daha keşfediyorlar. <laughs> böyle bir komedi var yani. Herhalde demode mi geliyor ne oluyorsa yani onun için başta şunu söylemek istiyorum. Yaşayabileceğin her duygu ve yapabileceğin her şey özünde aslında yaklaşık insanlık tarihi kadar. Evet. O yüzden. İşte tamamen paketleyip yeniden paketleyip güzel bir pazarlama ürünüyle böyle tek kelime hop Amerika'dan geliyor biz de alıyoruz tutuyoruz devam ediyoruz işte. Ama sıkıntı şu ben şimdi gidip dayıma dayı ayıp oluyor gaslighting yapıyorsun dediğimde dayımda karşılığı yok ki bunun. Zaten yok. Yani bir nevi aslında bir kuşak Ama kopması dayına yaratıyorsun. Ama açıkça açıklasan bile bir karşılığı yok. Tabii. O kesim zaten <laughs> ya, kapatmış durumda bu psikolojik olayları tamamen i̇şte, yani. Yani bu konudan bağımsız ben aslında şunu diyeceğim. Özellikle annen baban ya da senden yaşça büyük patronun arkadaşın gibi insanlarla problemin varsa... ...lugatı değiştirmeden özünü konuşursan hala iletişim kurabilirsin... <laughs> Biraz onların nobran gözükmesinin sebebi de genç arkadaşlara onların terminolojiye hakim olmaması. Ya terminoloji ah hocam şimdi gaslighting demezken de duygusal manipülasyon <laughs> dediğin zaman adam kabul etmiyor zaten. Ya bu şu anda gaslighting dedik diye kabul etmiyor değiller yani. Sen bana dediğini yaptırmak istiyorsun dersen anlar. Anlar ama anlamamazlıktan geliyor O ayrı etmiyor. o bireysel onun iki yaşı da 200 yaşı tamam, da aynı okay. merak etme. Hani çözemezsin. Ama en azından belki duyurabilirsin diyorsun yani. Duyurabilirsin yani aslında demek istediğim şu. İnsanlarla iyi iletişim kurmanın en önemli anahtarı aynı dili konuşmak. Bir şeyleri bilelim fakat yeni çıkan terminolojiyi genel olarak konuları herkese konuşurken kullanmaya gerek yok. Anlatmaya çalıştığım o. Çünkü konuyu henüz bilmeyen insanlar yeni icat edilmiş gibi zannediyorlar ki bugünkü podcast'in sonunda onu göreceğiz zaten. Ama guest site'in güzel bir isim. İyi bulmuşlar Bence yani. Bence de. Nereden gelmiş? Valla ben de <laughs> onu çok olmadı öğreneli. 1940'larda İngiltere'de bir tiyatro eseri yayınlanmış sahnede. Adı Gaslighting. Hikaye şu bir tane kadın var. Kadın acayip sinsi, kötü niyetli, manipülatif bir kadın. Kocasını çıldırtmaya çalışıyor. Bunun için de evdeki gaz lambasını zaten Gaslight adı üzerinde işte. Gaz lambasını her gün bir milim bir milim kısıyor. Onların böyle yuvarlak çevirme Aparatları vardır, dimmer verdi, kısa kısa küçük küçük. Adam diyor ki ya hanım diyor ya daha mı karanlık ev diyor. Kadın diyor ki yo ne alakası var diyor. Ben hep diyor aynı gaz lambasını aynı ayarda açıyorum diyor. Hikaye bu ya adam en sonunda kafayı üşütüyor çünkü kendisinin artık görme kabiliyetini kaybettiğini ve her yerin karanlıklaşmaya başladığına inanıyor. Onun içinde bunu yapana o zamanlar insanları çıldırtmak için daha küçük yöntemler işe yarıyormuş. <laughs> Aynen Ondan daha fazla tetik var dışarıda. <laughs> dışarıda dolu. Küçük Azalan ışığa çıldırmayabiliriz yani bu dönemde. <laughs> i̇şte ne yapıldığına bağlı. Evet. Gaslighter da bunu yapan kişi. Aslına bakarsan sonra bunun üzerine filmler filan çekilmiş bu eserden. Fakat aslında bunun babalar gibi adı duygusal manipülasyon. Yani aslında duygusal yönlendirme. Peki şunu söyleyeceğim. Şimdi ben bir kadın olarak burada oturuyorum ve belki ben kabul edersen bunu dinleyen kadınlar da kendinden bir parça bulurlar. Hmm. Ya da o beni duygusal manipüle ediyor falan diye söylenmesi çok kolay. Ama bence kadınlar erkeklere bunu çok yapabiliyorlar. Çok çaktırmadan. Yani çok ince. Çünkü bizim çok şeytansı bir tarafımız var aslında kendi içimizde. Kullanırız kullanmayız her kadının kendi bileceği iş ama <laughs> ben şahsen kendime istediklerimi yaptırtmak için kullanabilirken yakalayabiliyorum. Ve bir müddet arkadaşlarıma bak şu anda seni manipüle etmek için böyle söylüyorum. Senin istediğin gibi olsun diye açıkça da kendime ele verdim. Bunun farkına varıp üstesinden gelebilmek için hani üstesinden geldim geçtim gibi söylemiyorum ama Hı. bence herkes yapabiliyor ve belki kadınlar bir tık daha fazla yapıyor olabilir mi? Ya <laughs> İyi tamam bitsin podcast diyorsun tamam. <laughs> ya şöyle dişi enerji bunu yapmaya daha aslında muktedirdir, daha beceriklidir. Evet. Ee, eril taraf birazcık her şeyi misyon gibi gördüğü için ben söyleyeceğimi söyleyeyim bu iş bitsin falan. Yani manipülasyon yapmak yerine aslına bakarsan direkt olarak ifade etmek veyahut da tavrını koymak gibi bir şeye gider. Ama sana şunu söyleyeyim. Gaslighting dediğin şey aslında bir suç değildir. Evet. Gaslighting herkesin herkese yaptığı bir şeydir. Evet. Herkesin kendine bile yaptığı bir şeydir. Ve bunun hani bir miktardan sonrası belki karşındakini rahatsız edebilir. Açıkçası orada da şunu sormak gerekir. E karşındaki manipüle ediyor da be kardeşim sen niye manipüle oluyorsun? Aslında bugün asıl konuşacağımız şey o. Oh. Zaten mevzu hep bu. Tabii bizim bir manipülasyon bölümünde de aslında buna evet. girmiştik. Kadınlar evet bu konuda daha beceriklidir diyelim. Hı hı. Tamam mı? Niye beceriklidir biliyor musun? Çünkü aslında bakarsan insan iyi kullandığı enstrümanlarına odaklanır hayatta. Şimdi bir erkek olarak seni çok geçmişten beri direkt tepki vermek, fiziksel özelliklerini kullanmak. Ondan sonra ve bir şey yapar halde olmak gibi önde duran özellikleri varken kadın uzun vadeye yayılmış planlar, uzun vadede çözülen süreçler. Evet yeri geldiğinde edilen küçük müdahaleler ve bekleyerek etkisini görmek gibi süreçlere hakimdir. Manipülasyon zaten bir kuklacılık sanatıdır. Sen hiçbir zaman ipi cart diye çekmezsin. Hafif hafif oynatırsın. Ve ip hiçbir zaman seyirci tarafından görülmez eğer iyi bir kukla sahnesi ise. Yukarıda durur kuklacı. Hiçbir zaman aşağıda da durmaz kukladan. Çünkü e, manipülasyon aslında manipüle ettiğin kişinin seni daha yukarı koymasıyla başlar. Tabii, seni aşağıda görmenden. Ve oradaki elindeki tahtalardaki ipleri gizlice oynatarak aşağıda kolunu, bacağını, kafasını oynatan kuklalar yaratır. Şimdi hayatta bizi sadece şahıslar bile manipüle etmez. Bizi olaylar, kabuller, topluluklar, aile, başta aile manipüle eder. Dolayısıyla gaslighting hayatın bir parçasıdır. Burada önemli olan şu, karın ışığı kıstığı zaman ulan bu hatun da bana bir numara yapıyor ya diyebilirsen o tiyatro komediye dönüşür. Evet. Önemli olan insanlar aman bunu yapmasın sen bana gaslighting yapıyorsun gibi bir eleştir getirmek yerine gaslighting'e biraz olsun kapalı olmakta bunu sır yazıyor. İşte ve sınır çizebilmekten de çok fazla geliyor. Evet. O sınır çizebilmek için de sen kendi ihtiyaçlarını kendini biliyor olman gerekiyor ki sınırlarını şefkatle çizebilirsen eğer karşıdaki insan zaten sana yapmıyor. Evet yapamıyor daha doğrusu. Sen de ona kızmıyorsun. Yani hep şeye varıyor ya çok kızıyor olma sebebim. Ben yapılmasına izin verdiğim için kendime kızıyorum aslında. Sana çok da kızmıyorum yani. Mevzu aslında senin sınırlarının aşılmasına izin vermekle de ilgili. Sınırın yoksa aşıldığını da fark etmezsin. Önemli olan önce bir sınırın varlığının olması. Şimdi eskiden bir podcast'te de konuşmuştuk. Özgürlük alanımız bizim çizdiğimiz kadar olduğunda biz özgürüzdür. Fazlası ya da eksiği bizim için özgürlük demek değildir hep bunu konuştuk. Dolayısıyla kalem elinde dolaşacaksın. Sana ait olacak kalem. Şimdi bir kişi seni gözlemliyor ya karşındaki. Manipülasyon ilk kuralı tanımaktır. Eğer karşındaki kişi seni tanıyorsa ki o yüzden aile içinde çok olur böyle şeyler yakın arkadaş çevresinde senin neye hızlı tepki verdiğini bulur önce. Formülü öyle tanımlayalım. Mesela kilolu bir kadın yani ideal bedeninden çok uzak olduğunu bilen ve bundan acı çeken bir kız arkadaşın var diyelim ona şu cümleleri kurarsan gaslighting'in dibini yapabilirsin. Çok pardon bu arada genelde bütün kadınlar aşağı yukarı Hı. yani bir iki kilo fazlası ya da azı bile olsa bedeniyle ilgili problem olduğu için herkes bu söylediğin şeye kendini görebilir. Tamam herkes <laughs> zaten ama bak kullanılıyor. <laughs> evet biliyorum kullanıldığını. Bütün pazarlama tabii ki mesela özellikle tekstil ve kozmetikte gaslighting üzerine kurulu Ful. özellikle kadınlara karşı. Şimdi Önemli olan şu karşındaki senin kullandığın argümanı düşünmeye günde kaç saat harcıyor. Hikaye bu. Mesela diyelim kendisinde böyle bir takıntısı var. 1 kilo ya da 50 kilo fazlası var evet. fark etmez. Sen diyorsun ki ama diyorsun sen böyle yaparsan seni hiç beğenmezler diyorsun mesela. Bak gaslighting'e bir örnek. Gaslighting karşındakini manipüle ettiğini fark ettirmeden manipüle Ya etmez. da mesela ailenin sana söylediği senin bir şey yapmanı istiyor sana söylüyor onu. Hı. Veya hani sen onu yapmadığın zaman saygısızlık olarak adlandırıyor. Halbuki sen bireyselleşmeye çalışıyorsun orada. Saygısızlık olarak adlandırdığında gaslighting olmuyor. Niye olmuyor? O bir baskı. Gaslightingde baskı yoktur. Gaslighting seni sana dövdürür tamam mı? Aradaki fark şu. Of. Mesela sevgili Yasemin. Mesela ben diyelim senin bir büyüğünüm diyelim. Amcanım, dayının babanım, annenim. Ya Yaseminciğim, bunu yapıyorsun. Çok da güzel yapıyorsun. Ben niye yaptığını da biliyorum. Ama şunu da çok iyi biliyorum kızım. Sen bunu yaptığın zaman şöyle bir tepki alacaksın. İnşallah o tepkiden çok rahatsız olmaz. Ay çok antipatik. Şimdi bak. Söylerken bile sen örnek verirken bile tetikleniyorum. <laughs> tabii ki bak. Burada mesela şu var. İşte tabii ki ben senin seçimlerine saygı duyuyorum ama bak böyle seçmiş bir iki tanıdığım insan var. Çok üzülüyorlar sonra. Ya hiç konuşmamalı aileler, aile büyükleri çocuklara da fikir <laughs> sormadığı sürece söylemesinler. Gerçek söylüyorum. Çünkü şu an sen söylerken böyle cümleler çakıyor bak. ...bana bugüne kadar söylenmiş. <laughs> Çok hassas bir Çok konu. Çok komik ya. Ama atladığım bir şey var. <laughs> Titiklendim bitsin bu bölüm. Anne baba niye çocuk yapıyor? Oradan başla. Niye çocuk yapıyorlar? Yapmasın ehliyetle yapılsın abi çocuk. Bence önüne gelen çocuk yapmasın yani. Ama bak çocuk yapmanın ehliyetini de kim verecek? Şimdi toplum verirse aslında anne baba doğru yapıyor. Atladın o. Çünkü bir rafine... ...erdemli bir birey yaratma çabası var ya... ...ve sen de kendini hep erdemli olduğuna inandırıyorsun ya çoğu zaman. Tabii. Çocuğunu da oraya çekmek için... Çocuğunun bunları bizzat tecrübe etmesini bekleyemiyorsun. Artı tecrübe ettiğinde başka bir sonuç çıkarmasına da razı değilsin. Evet. Dolayısıyla gaslighting senin bariyerlerine çarpmadan ve özgürlük alanını ihlal etmeden sana kendini ezdirtmektir. Tamam mı? Mesela şöyle laflar vardır. Bir Bar yerlerin çarpmadan deme sebebin artık bununla ilgili bir bir şey yapacağın seviye gelmeden. Mesela örnek veriyorum Yasemin bu akşam çıkamazsın demiyorum ben sana. Evet. Bu akşam çıkarsan bu saatlerde buralarda çok ahlaksız adamlar dolaşıyor. Tabii diyorum. tabii tabii tabii. Tamam mı? Çok sinsi hiç farkında bile değil kimse. Aynen öyle bak mesela şöyle bir örnek vardır. Bazen haddini aşan gaslighterlar şöyle yaparlar. Ya ben sana şaka yapmıştım ya sus ben seni iyiliğin için söylüyorum ha. da Alman aman Allah'ım <laughs> ay bu bölüm beni çok tetikledi değil mi çok fena ya burada aslında şöyle bir şey var bunlar genelde gaslighting kötü niyetle yapılmaz yani evet. tiyatrodaki kadının yaptığı değildir gaslighting tatsız tarafı zaten gerçekten iyiliğimiz için yapıyor olmaları evet çok tatsız bir şey bu yani karşındaki insan gerçekten senin iyiliğin için yapıyor sen sormadığın halde tabi benim için ne iyi ne kötü bilmediği halde yani çünkü şöyle özellikle aileden gidersek bir anne baba çocuğunun henüz iyi ve kötünün ne olduğunu bildiğine inanmıyor. Genel kabul bu. Bir de kendinin en doğrusunu bildiğine inanıyor. Aslında ona da inanmıyor da öyle inanmak zorunda kalıyor çünkü 40 küsur yaşında artık. Evet. Yani diyor ki ben bugüne kadar böyle geldim, hayatta da kaldım, iyi kötü bir hayatım var. Demek ki bir şeyler biliyorum. Halbuki belki yaşayabileceği üç kat daha kendi gibi, üç kat daha özgür hayatlar varken seni bu kadarıyla kısıtlı tutma yoluna gidiyor. Buna da eğitim diyor. Çok garip değil mi yani? Aslında kendi olduğu yerden memnun değil, kendi gibi olmak hiç istemezdi biraz düşünse ama seni kendine benzetmeye çalışıyor. Bir de şunu yapıyor, kendi yapamadığı şeyleri sana yaptırtmaya kasıyor. Bu da çocuğunda baskı yaratıyor aslında. Evet. Çünkü onun da ben yaşarsam mutlu olup olmayacağını ben bilmiyorum yani. Ama en azından hayatta olacağını biliyorum çünkü ben hayattayım. Evet. Önemli olan hayatta kalmak. Şimdi yaşamadım. orada şu var. Kendi başına özgür olamazsan toplum içinde var olabilirsin. Toplum içinde var olan kişi sayısı da çok olduğu için seni toplum içinde var olabilecek ayarlara getirmeye çalışıyor. Bir de bunun ilişki tarafı var. Yani arkadaşlık ve özel ilişkide. Şimdi bir kişi kendi doğruları olmadığını beyanlarıyla ve hareketleriyle belli ettiğinde seni gaslighter'a dönüştürür. Yani der ki Bak ben kuklayım ipleri görüyor musun? Kim oynatacak beni? Bu sefer ilişki çok sağlıklı bir şekilde kuklacı ve kukla ilişkisi olur. Tamam. Bu gene bizlerde oluyor. Ben gene kendi <laughs> Sen bayağı doluymuşsun. Ya. bayağı yani şöyle bir şey oluyor. Erkek benim bugüne kadarki ilişkim yani son Hı. iki ilişkim hariç kendi üzerinde çalışana kadarki ilişkilerimin hepsinde erkekliklerini ellerinden aldım bence erkeklerin neredeyse. <laughs> yani gerçekten hani o kadar <laughs> minik iyi. minik yani işleyip yani bu sefer ne oluyor? Ben bir şekilde o sinsi şeylerimle manipüle edebildiğim zaman karşımdaki herkes saygım gidiyor ki zaten. Hiçbir fikri olmadığı için. Gözünün içine bakar bir hale geliyor. Ve onu o kadar iyi manipüle ediyorum ki saygımı kaybediyorum. Tabii. Ve bitiyor ilişki zaten. İşte orada hikaye ne? Aslında sen karşındakini manipüle edebildiğin için rahatsız olmuyorsun. Sen o kişinin kendine ait bazı fikirleri olmadığı için evet. rahatsız oluyorsun. Çünkü insan zihinsel olarak özellikle fikirleriyle varlık gösterir. Sen bir insanı fiziksel olarak beğensen de iyi niyetli olduğunu bilsen de o kişi zihinsel olarak belli yerlerde durmuyorsa o durmadığı için her yere gidebiliyorsa ve her yere çekebiliyorsan karşındaki kişi yok olur bir anda. Ve sen otomatik olarak sadakatsizlik yaşamazsın çünkü sadık olacak biri yoktur karşında zaten. İşte o yüzden mesela aldatmayı da çok kolaylaştıran bir şeydir bu. Şimdi gaslighting'in ee, şöyle gelelim, bir kere gaslighting'den fazla şikayet etmeyin arkadaşlar, siz de yapıyorsunuz. Farkı evet. doğmadan kendinizle yapabildiğini nasıl yakalayabiliriz demiş Damla. Nasıl yakalarsın biliyor musun? Sen karşındaki kişiye bunu yaptığında, karşındakinin itirazını duyarsan, buna öfkeleniyorsan ona gaslighting yapıyorsundur. Yani cevabını duyduğun zaman e, rahatsız oluyorsan. Şöyle... Sen alışmışsın ondan onu bir şekilde yönlendiriyorsun ince ince manipüle ediyorsun. Bir gün diyor ki hayır ben bu dediğine katılmıyorum. Of. Bak konu istediği kadar küçük olsun. Sen bir anda hakkın yenmiş gibi hissedersin. Nasıl ya ben kuklacıydım. Ben ipi böyle çekersem Tabii. sen oraya gideceksin. Hissiyatı yüzünden kendini bir anda irite olmuş hissedersen ve kendini çok fazla tekrar tekrar anlattığını fark edersen. Bak hayatım bir de şu açıdan anlatayım. Demeye başlarsan bil ki sen o kişiye gaslighting yapmışsın. Bir çok de önce şu de. çok önemli. Gene ailemize kızıyoruz ama kendimiz de yapabiliyoruz. Mesela sevgilin sigara içiyordur. Ve sen onun sigara içmesini istemiyorsundur. Sen sevmediğin için, onun iyiliği için. Ona sürekli böyle minik minik laf söylüyorsundur. Hmm. Ve bunu açıklamaya kalksan normalde çok net değil mi? Sigara sağlığın zararlı. Ben tabii ki senin iyiliğin için söylüyorum. Onun için çok haklı gelirsin kendine. Ama adam sana sormadı. Yani hmm. çok önemli bir şey yani. Hani biz de çok yapabiliyoruz. Ailemiz bize yaparken Tabii. kızıyoruz ama en basitinden sigara bıraktırtmaya kadar yani. Ya sen de birinin ailesisin sonuçta. Yani sen bugün evlensen çocuğun olsa sen de annesin. Tabii ki ya. Ya aslında ailelere giydirmek diye bir şey yok. Hepimiz bir kere bunu yapıyoruz. Tabii İki şeyi konuşuyoruz biz şu an. Buna nasıl maruz kalmayız? Bunu nasıl minimumda yaparız? Şimdi sigara örneğinde. Şimdi mesela bir kişiye sigara sağlığa zararlıdır demek. Okey. ...dinlememesine razı olmak daha da okey. Burada bir gaslighting yok. Bir kişiye ben sen yanımda sigara içtiğinde bundan rahatsız oluyorum... ...ve sigara içilen bir yerde durmak istemiyorum demek bunun en güzel hali. Evet. Çünkü diyorsun ki bu benle ilgili. Evet. Ben bunu sensin diye istemiyorum. Kim olsa isterim. Evet. Niye? Sigaradan rahatsız Hı -hı. oluyorum. En kötü hali şu. Kesersin bir tane sigara kutusundan resim. Dersin ki bak... Görüyor musun? Akciğer kanseri yapıyormuş. Tabii. Benim de arkadaşım hatta bilmem nerede yatıyor Tabii. demeye başladığın zaman adam sigarayı bırakabilir belki. Ama sen o şekilde sigara bıraktırdığın biriyle sevgili olup ne yapıyorsun? Bir de zaten bırakmaz adam. <laughs> Bırakmıyorsa İnadına daha sahibi olur. Yani. İnadına içebilir Dolayısıyla burada aslına bakarsan şahıs olarak temel değerlerimize sahip çıkmaktan konuşalım biraz. Şimdi bizi biz yapan ama şu an ve yarın belki değişebilen değerlerimiz vardır. Ve dünyada kim olursa olsun bir insan karşı taraftan gelen bir yorumu duyduğunda atıyorum hani klasik laflar var ya senin hakkında böyle düşünmesinler, aslında ben senin iyiliğin için söylüyorum falan. İlk lafın şu olmalı. Gözünü kapat ve de ki. Ben kendi iyiliğimi şu an düşünüyor muyum? Ve bu konuda bir fikrim var mı? Önce kendi fikrini kendine hatırlat. Sonra de ki şimdi anlat bakalım de. Eğer onun fikri seninkiyle tutmuyorsa ve elinde çok iyi bir argüman yoksa bil ki gaslighting var. Ve sen o gaslighting'i duyduğun zaman kendi direncini gösterirsen gaslighting'e yenilmeyen bir ilişkin olur. Ama karşındaki doğru bir argümanla yani sigara dumanı beni rahatsız ediyor diye geldiyse orada geri adım yapmak manipüle olmak değildir. Saygı göstermektir sadece. Peki bir soru daha soracağım. Manipüle edenlerin çoğu için narsistik kişilik bozukluğu var diyebilir miyiz demiş. Aslı bunu bir açıklığa getirelim Vallahi, kapatmadan. şöyle işimize gelmeyen çok kişiye narsist diyoruz. Tamam Hemen. Mı? Bu yeni moda çıktı Tabii. zaten. O da gaslighting gibi artık. Aynen. Yani narsist tepeden yuvarlanan bir kar topu gibidir. Kendini de durduramayandır bu konuda ve bu şekilde yaşayandır. Bununla ilgili de hatta bölüm Mesela. her şeyi de yapmışız. Şimdi narsistik kişilik bozukluğundaki kişiler gaslighting'i yüzde yüz kullanırlar. Ama her bunu kullanan narsistik değildir ve narsistik insan gaslighting'e sabredemez. Çünkü gaslighting en direkt olarak seni sana dövdürmektir ya o seni bizzat dövmek ister. <laughs> yani sana kendini kötü hissettirecekse bir narsist senin kafana seninle ilgili öyle bir şey vurur ki seni kendini kötü hissettiğin bir konuda gaslighting değildir o. O bayağı bildiğin hadsizliktir. Ama gaslighting uzun süre ve sabır gerektirdiği için aslında narsistler gaslighting'i çok iyi de beceremezler. O okay. yüzden şey yapamazsın yani hani o kadar ince ince işlemeye sabredemezsin. Evet. Ve bu noktada ortaya şu çıkıyor. Hayatta arkadaşlar hepimize yapılan şeylerin büyük bir kısmı özellikle fiziksel olanlar hariç bizim kendimize yapılmasına izin verdiğimiz için bize yapılır. Bugün bizim kararımızla birinin kölesi olmaya karar vermekte bir sıkıntı yoktur. Ama kendini bir gün uyandığında ben köle miyim demekte de sıkıntı vardır. O yüzden kendiniz gaslighting'den kaçacağınıza ya da yapmamak için uğraşacağınıza kendi değerlerinize sahip çıkın. Bunlara sinsice saldırılar geldiğinde ya da direkt saldırılar geldiğinde kendiniz kalmak için bunları savunun ki siz olarak yaşamaya devam edebilirim. Hadi bakalım. Gelecek Oldu. bölümlerde kavuşmak <laughs> dileğiyle. İyi görüşürüz. Hoşçakalın.